Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle yapımı çok pratik ve inanılmaz lezzetli mantar mezesi tarifini paylaşmak istiyorum. Tavanın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine bir adet büyük boy kuru soğanı küçük küçük doğrayıp ekleyelim. Karıştıralım ve tavanın kapağını kapatarak orta ateşte ara ara karıştırarak dört beş dakika kadar kavuralım. Daha sonra suyun altında hızlı bir şekilde yıkayıp kuşbaşı şeklinde doğradığımız dört yüz gram mantarı üzerine ekleyelim. Yüksek ateşte ara ara karıştırarak kavuralım. Gördüğünüz gibi mantar kendi suyunu bırakmaya başladı. Bırakmış olduğu suyunu tamamen çekene kadar yüksek ateşte kavurmaya devam edelim. Üzerine lezzet vermesi için bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Mantarımızı kavurmaya devam edelim. Suyunu tamamen çektikten sonra üzerine bir yemek kaşığı hafif tepeleme un ekleyelim. Unun kokusu çıkana kadar birkaç dakika kadar kavuralım. İlk etapta bir su bardağı soğuk süt ekledim. Kısık ateşte hızlı bir şekilde karıştıralım. Yarım su bardağı daha süt ekledim. Yani toplamda bir buçuk su bardağı süt ekledim. Akışkan bir kıvam olması gerekli. Gerekirse üzerine tekrardan süt ekleyebilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine bir çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Birkaç dakika kadar kısık ateşte ara ara karıştırarak pişirelim. Ve mezemiz hazır. Ocaktan alalım. Servis tabağına dökelim. Daha sonra üzerinin sosunu hazırlayalım.
bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı kadar tereyağını eritelim. Eridikten sonra ocağın altını kapatarak bir çay kaşığı kadar toz biber ekleyip karıştıralım. Ve mezemizin üzerine dökelim. Gördüğünüz gibi yapımı çok pratik ve lezzeti harika bir meze oldu. İster kahvaltı, ister yemek sofralarınıza çok yakışacak. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve özellikle videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.